Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bedwars oynayacağız ama niyeyse sürekli arkadaşlar izlenmem bugün düştü arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum. Konu bulamıyorum çünkü. İçerik yok, konu yok. Sıralama kasacağım diye bir tane video çektim. Üst üste üç tane hile çıktı. O videoda çöp oldu, yirmi sekiz dakikalık video. Şöyle. Arkadaşlar bugün hop birader. Sen ne yapıyorsun öyle? Ayıptır sorması. Ne yapıyorsun oğlum sen? Git. Eldim direkt. Artık niye izlemem düştü arkadaşlar. Ben de niye izlemem düştü harbiden hiç anlamış değilim. Bazen sana video atmıyorum. O yüzden de olabilir arkadaşlar. Şöyle yap. Ya. Bir akşam ben video atmaya çalışıyorum arkadaşlar burada. Böyle üşenmiyorum değil. Üşenmiyorum arkadaşlar. Video atmaya çalışıyorum dedi, sesim anlaşılmıyordur büyük ihtimal. Çünkü arkadaşlar sesim biraz şey geliyor. O yüzden size sesim anlaşılmıyor gibi gelebilir. Büyük ihtimalle size sesim anlaşılmıyor. Neyse arkadaşlar, benim niye sürekli izlenmem düşüyor, izlenmiyorum. Mesela hayır. Aa. Niye sürekli arkadaşlar on görüntülenme, beş görüntülenme alıyorum? Diğer videolarım aşırı fazla izlenmişken arkadaşlar, diğer videolarım, diğer pardon yeni videolarım az izleniyor. Ya eder. Bir arkadaşlar bir de konu bulmak da zor oluyor yani. Büyük ihtimal artık bazen adı neydi? Craft bir, Bedwars bir de video mu atsam? Bu ne ya? Tam güzel tehdit bulmamış. Ba kontrol ettirdim de. Tabii bilgisayarı önceden kontrol ettirmiştim ben. İki sağ sol.
Yani arkadaşlar artık büyük ihtimal iki günde bir video gelir. Ben demişim artık her gün video gelecek diye. Ama arkadaşlar olmuyor yani. Çok düşük ihtimalle gelecek. Büyük ihtimalle artık iki günde bir video gelecek. Tabi bazen de bir günde video atarım. Bazen arkadaşlar arada sırada bir günde iki video olacak. Ama her güne arkadaşlar bir günde video atamam maalesef. Sen ne yapıyorsun kardeşim öyle? Kardeşim ne yapıyorsun öyle? Arkadaşlar bir de arkadaşlar D C'den ekleyenlerle konuşuyorum. Hatta bir tane video çekmiştim arkadaşlar. O Discord'dan ekleyen bir arkadaşım. O arkadaşım değil de bir tane arkadaşım vardı, eklemiş beni. Ben onu kabul ettim arkadaşlık isteğini. Sen şimdi beni kırabilirsin. Niye beni kesmeye çalışıyorsun? Sen beni niye kesmeye çalışıyorsun? Yani beni gidip kırabilirdin ya. Arkadaşlar niye güzel arkadaşlarım dedim o zaman önce. Çünkü annem bana koskocaman bir hıyar uzattı. O yüzden o işte arkadaşlar dedim. Bir de bazen video Valorant da gelecek artık. Ondan bir emin oldum. Ya da yok, gelmeyecek, vazgeçtim şimdi. <laughs> Artık gelmiyor. Valorant gelmeyecek, tek başıma oynayacağım. Tabi artık kanalı büyül, büyütmezsem kanalı büyütemezsem yani Valorant gelecek. Ama zaten büyük ihtimal en fazla bu kanal iki yıl iki yıl üçüncü iki yıl içinde falan bin abone olurum. Ya da beş yüz abone falan. Tahminim. Ama inşallah dokuz ayda olurum. Her şey bitti. O pis adam. Ne yanlış atladım. Hayır. What? Ya adam vuracaktım. Hangi kim Macron? Ama Esume kim? Şunu şöyle alacağım. Bir de arkadaşlar artık CraftRise'de daha güzel oynayacağım.
Artık taktik öğrendim. Taktik öğrenmedim de artık daha iyi oynayacağım. Bir de mesela şey diyeceğim. Yani Darkness yapıyor ya mesela. Hani de, e, mesela adam keserken sen ne yapıyorsun falan diyor ya. Ben onun tarzı gibi şeyler yapacağım. Tabi ama videoları içerik çalmayacağım tabi. Tamam kardeşim sen oraya git. Ben senin base'e giderim. Allah. Allah opsi yüzde yüz yapsak. Base'e lan yanlış base'e neyse. Yapacak bir şey yok. Ya aga. Ya hız var ya bende şu anda. Bir düşeceğim var ya. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun birader? Git ya. Adam kötü oyuncu ya. Bir de orada YouTuber falan yazıyor. Çok iyi YouTuber'sın kardeş. Tabi ona kötülemiyor ama biraz kendini geliştirmesi lazım falan diyormuşum. Şaka şaka. Ama az önce ne yaptı o ya? Bu adam, burada adamlar yalan büyük ihtimal. Kanalı falan yok. Öyle bir kanal varsa da boş ver arkadaşlar. O kanal büyük ihtimalle kötüdür. Çünkü adam böyle oynuyor yani, düşünün kanalına. Evet, nasıl bir içerik üretiyor. Tabi benim hiç eski içeriklerim gibi. Tabi benim eski içeriklerim diyorum da adı neydi? Attığım onları bir hafta olmamış. Bir hafta falan olmuştur. Bir de arkadaşlar kendi o, o yüzden izlenmiyor. Ben de bilmiyorum niye izlenmiyor. İzlemeyi unutmayın o yüzden. Çünkü büyüyelim, izleyin ki büyüyelim arkadaşlar. Çünkü izlemezsiniz siz, ben üzülürüm. Ama onu kim ne yapsın değil mi arkadaşlar? İzlesem bir tane V S'ye girip videoyu bitireceğim. İki sağ sol. Bir de arkadaşlar beni arkadaşlar. Bir dakika şunu yazayım da.
Arkadaşlar şunu yazdım. Neyse onu boş verin, onu okumayın. Arkadaşlar bir de beni V S'de yenecek, yenebilecek olan düşünüyorsanız bana Discord'dan yazın arkadaşlar. İsmim Yunus Ofrege, zaten hesabımın ismi ama tamamen hepsi küçük. Discord ismim ama hepsi, pardon, YouTube hesabımın ismi ama hepsi küçük harf oluyor. Yani Yunus Ofrege yazın ama arkadaşlar küçük harfle hepsi. Söyleyeyim de elmas oldum. Hop bam. Bomba bomba. Arkadaşlar nane yedi. Benim arkadan çok şanssız çünkü benim karşıma geldi adam ve kaybedecek. Öldü adam değil mi? Ah, o zaman arkadaşlar ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.